Merhaba değerli arkadaşım. Ben Selahattin Yılmaz. Ee, gıda yüksek mühendisiyim. I S O dokuz bin bir kalite yönetim sistemi ve I S O yirmi iki bin gıda güvenliği konularında baş denetçilik görevine sahibim. Aynı zamanda A sınıfı iş güvenliği uzmanlığı, helal gıda teknik inceleme uzmanlığı görevlerim de var. Yaklaşık on beş on altı yıllık bir, e, özel sektör tecrübesine sahibim. Bunun yanında artı ilaveten sekiz yılda eğitim sektöründe bilfiil faaliyet gösteriyorum. Değerli arkadaşım, e, bugüne kadar birçok eğitimlere gittik, birçok eğitimlerde bilgi paylaşımında bulunduk. Özellikle bu yönetim sistemlerinin günümüz Türkiye'sinde çok önemli olduğunu idrak eden gençlerimizle beraber, e, bir bilgi paylaşımında bulunduğumuzu düşünüyorum. Ayrıca bunun yanında, e, sizlerden gelen bir takım taleplerin de yerine getirilebilmesi anlamında bizler de müşteri memnuniyeti ölçümlerini tabii ki de kurum olarak yapıyoruz. İşte bu anlamda, e, her zaman, e, uzaktan eğitimlerde, e, karşınıza geçip bir şeyleri anlatıp, e, arkadaşlarımızdan hep, e, bunun bir şekilde uygulama örneklerinde göremeyiz miyiz gibi bir, e, talep ve beklenti doğduğunda, e, aklımıza hemen kalite kavramı geldi. Yani sizlere öğrettiğimiz şey aslında bizim de içinde yaşadığımız olguydu. Müşteri istek ve beklentilerini aşarak tatmin etmekti. İşte o yüzden de bütün konuların içerisinde anlatmış olduğumuz, e, yönetim sistemleriyle ilgili, e, güzel bir proje geliştirdik. Ve geliştirmiş olduğumuz bu projeyle, e, bütün yönetim sistemlerinin, sizlere verdiğimiz eğitimde verdiğimiz bütün yönetim sistemlerinin sahada uygulamalı olarak içine girip, e, örneklemeler, bir takım uygulamaları sizlerle paylaşmak ve göstermek üzere, e, bir planlama yaptık. Ve bu planı uygulamak üzere, e, sahaya hadi buyurun hep beraber inelim.